Merhaba hanımlar, Kendi Oyanı Yap YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu oyanın nasıl yapıldığını anlatacağım. Tığ battısını yaptıktan sonra iki sırada yapılan çok güzel bir model hanımlar. Oyamızın yapımı kolay. İlk sıraya da yazmanın düz yönünden başlayıp yapıyoruz. İlk sırayı kutu yaparak tamamlıyoruz. İkinci sırada boncuklarla çiçeklerimizi yaparak oyamızı bitiriyoruz. Elimde bu boncuklar vardı hanımlar. Bu modeli görünce çok hoşuma gitti. Sizinle paylaşmak istedim. Böyle ipte dizili halde satılan arpa boncuklardan hanımlar. Bir de bu şekilde çift girişli boncuklardan. Bu boncukları tuhafiyelerde bulabilirsiniz. Modeli farklı da olsa bu şekilde çift girişli boncuklarla yapılabilecek bir model hanımlar. Desenli yazmalara ve kenar çiçekli yazmalara çok yakışır. Tığ battısını da iki zincir çekerek yaptım. Şimdi sizinle birlikte başlayıp yapalım. Oyamıza tığımıza bir kez ip alıyoruz. Yazmamızın düz yönünden köşeye yakın herhangi bir tığ battıdan giriyoruz. İpimizi alıyoruz. İlk önce bir, daha sonra ikişer olacak şekilde 3 defa da çıkarak başlıyoruz. Tam köşeden değil, bir veya iki parmak içeriden başlayalım hanımlar. Köşenin daha iyi denk gelmesi için. Trabzanımızı yaptıktan sonra iki zincir çekiyoruz. Bir kez ip alıyoruz. Sıradaki tığ battıdan giriyoruz. İlk önce bir, daha sonra 2, 2 olacak şekilde 3 defa da çıkıyoruz. 2 zincir çekiyoruz. Bir kez ip alıyoruz. Sıradaki tığ battıya giriyoruz. İpimizi alıyoruz. İlk önce bir, daha sonra ikişer olacak şekilde 3 defa da çıkıyoruz. 2 zincir çekiyoruz. Bir kez ip alıyoruz. Sıradaki tığ battıya giriyoruz. İlk önce bir, daha sonra ikişer olacak şekilde 3 defa da çıkıyoruz. Oyamızın ilk sırasının yapılışı bu şekilde hanımlar. Böyle yazmanın dört bir tarafını kutu yaparak tamamlıyoruz. Köşeye geldiğinizde hanımlar, köşeden bir öncesi köşe ve bir sonrasına iki kutu yapın. Yani köşeden bir öncesine bir kez battınız, iki zincir çekip bir kez ip alıp tekrar aynı kutuya batın. Bu şekilde hanımlar. Daha sonra 2 de köşedekine, 2 de köşeden sonrasına batarak çekmesini engelleyebilirsiniz. Köşelerin çekmesini engellemenin yolu sık batmak hanımlar. Sıklaştırarak engelleyebilirsiniz. Çok sık batmak da marullaştırabilir. Böyle göz kararıyla ayarlayabilirsiniz. Ben burayı üzerine modeli kuracağım kadar çoğaltayım. Birlikte ikinci sıraya başlayalım hanımlar. İkinci sıraya oyamızın düz yönünden köşeye yakın herhangi bir kutunun içine ipimizi sık iğne ile sabitleyerek başlıyoruz. Sabitledikten sonra 7 zincir çekiyoruz.
7 zincirimizi çektik. Bir tane arpa boncuğumuzdan alıyoruz. Tığımıza takıyoruz. 1, 2 kutu atlayıp 3. kutunun içinden giriyoruz. İpimizi alıyoruz. Boncuğumuzun içinden çıkartıyoruz. Bir de hanımlar buradaki ilmeğin içinden çıkartıp kapatıyoruz. Kapattıktan sonra çiçeğimizden alıyoruz. Çiçeğimizin tersinden tığımıza takıyoruz. İpimizi alıyoruz. Çiçeğimizin içinden çıkartıp kapatıyoruz. Kapattıktan sonra 5 zincir çekiyoruz. Zincirimizi bakın ters yönde olacak şekilde çiçeğin diğer tarafından giriyoruz. İpimizi alıp kapatıyoruz. Kapattıktan sonra hanımlar bir tane daha arpa boncuğumuzdan alıyoruz. Tığımıza takıyoruz. Buradan hanımlar aynı kutuya, aynı kutudan giriyoruz. İpimizi alıyoruz. Boncuğumuzun içinden çıkartıyoruz. Buradaki ilmeğin içinden de çıkartıp kapatıyoruz. Böyle elinizle yerleştirebilirsiniz hanımlar. Burada çok sıkı kapatmayın. Tam şöyle boncuğun boyunda kapatın hanımlar. Çok sıkı kapatırsanız şöyle bozuk olur. Şöyle boncuğun boyuna getirip kapatıyoruz. Kapattıktan sonra 7 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hemen battığımız kutunun yanından sayıyoruz. 2 kutu atlayıp 3.'ye zincirimizi sık iğne ile sabitliyoruz. Ters yönden görüntüsü bu şekilde oluyor hanımlar. Düz yönden bu şekilde. Zincirimizi sabitledikten sonra tekrar 7 zincir çekiyoruz. 7. zincirden sonra bir tane boncuğumuzdan alıyoruz. Tığımıza takıyoruz. 1, 2 kutu atlayıp 3. kutunun içinden ipimizi alıyoruz. Boncuğumuzun içinden de ipimizi geçiriyoruz. Buradaki ilmekten de geçiriyoruz hanımlar. İpimizi alıp kapatıyoruz. Kapattıktan sonra bir tane çiçeğimizden alıyoruz. Çiçeğimizin tersinden hanımlar giriyoruz. İpimizi alıyoruz. Kapatıyoruz. Çiçeğimizin üzerine kapatıyoruz. Burada da hanımlar çok sıkı değil. Tam şöyle boyuna getirip kapatabilirsiniz. Kapattıktan sonra 5 zincir çekiyoruz. Zinciri çok sıkı çekmiyorum. Eliniz sıkıysa burayı germemesi için 6 zincir de çekebilirsiniz hanımlar. Böyle deneyerek elinize göre ayarlayın zincir sayısını. Zincirimizi çektikten sonra yine çiçeğimizin tersinden diğer tarafından giriyoruz. İpimizi alıp bakın üzerine tam şöyle çok bol da değil, sıkı da değil, tam üzerinin boyunda kapatıyoruz. Kapattıktan sonra bir tane daha arpa boncuğumuzdan alıyoruz.
Tığımıza takıyoruz. Şöyle çeviriyoruz hanımlar düz yönünü. Aynı battığımız kutunun içine batıyoruz. İpimizi alıyoruz. Boncuğumuzun içinden çıkartıyoruz. Buradaki ilmekten de çıkartıp kapatıyoruz. Şöyle çekerek düzeltebilirsiniz hanımlar. Buraya hanımlar tekrar 7 zincir çekiyoruz. 1 2 kutu atlayıp üçüncüye sık iğne ile sabitliyoruz. Buradan sonra hanımlar yine 7 zincir aynı şekilde devam ederek oyamızı bitiriyoruz. Oyamızın yapılışı bu şekilde. Yapımı kolay hanımlar. Görüntüsü böyle çok güzel, çıtı pıtı. Elinizde bu tarz boncuklar varsa bu modelle değerlendirebilirsiniz. Buradaki zaten arpa boncuk hanımlar. Her tuhafiyede bulabilirsiniz. Bu çiçeklerden de bulabileceğinizi düşünüyorum. Çok güzel duruyor hanımlar. Desenli yazmalara ve kenar çiçekli yazmalara çok yakışacak bir model. Oyamızın düz yönden görüntüsü bu şekilde. Ters yönden de bu şekilde hanımlar. Boncuklar ütüye dayanıklı olmadığı için hanımlar oyamızı düz yönünden hiç ütülemiyoruz. Tersinden üzerine havlu koyup ütüsünü yapıyoruz. Yani üzerine havlu koyup alttan üste doğru iterek ütüsünü yapabilirsiniz. Kesinlikle direkt ütüyü basmayın. Boncuklar ütüye dayanıklı değil. Ütünüze yapışır. İnşallah anlatabildiğim anlaşılır bir video olmuştur. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Güzel günlerde de kullanırsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.